Yeniden herkese merhabalar. Bugün meralarımızda iki güzel levrek alındı. Lüferlerde de peşi sıra geliyor. Bize lüfer devam ediyor diyen arkadaşların da son hali gördüğünüz gibi. Lüferi kumda güneşlenerek mi tutuyorsunuz? Film mi bitti? E, i̇nsan bir kaçardı, dinlenirdi, bir şey yapardı. değiştirdik. Arkadaş bir çinokop aldı yeni mahalle fenerini orada. Bu mükemmeldi. 10 dakika sonra başladı. 3-3 metre dalgalar yapmaya. Hmm. Hmm. Levrek haberini aldık. Üçüncü levrek haberini buraya geldik. Aldı burada abi bir tane. Yarım saat önce tekrar. Yalnız bu arada babalı yıkılıyormuş. Bu çocuklardan. Ben adamım, ben oraya e babalı yıkılıyor da siz ne yapıyorsunuz burada? He? Sen giderdin. Babalı ya. Yani. He. <laughs> Nuri rast gelsin. Ne oldu? İki tane lüfer tuttum, kedi yedi. Şimdi bir tane tuttum gene. Ne diyorsun ya? Niye ağlar? Aha geldi. Allah'ım ya Hemen de geliyor. Oo, o. Bu ne ya? Bir dakika ya, bu başka bir şey. Lüfer lütfen. Kaçırdım. Aha. Abi ama benim saatem önemli bak. Bak bak binbaşı glov. Ha <laughs> binbaşı glov 30 gram. Yok binbaşı. Ya uğraşmayın sizden benden başkasına gelmez o. <laughs> Beyaz glov yok mu zebra Nuri? Ondan tak. Dün de çok güzel çalıştı bu saatte. Ak akşama kadar çalıştı. Zaten Glove sahte de <laughs> Yandan öyle boyadım. Güzel çalışıyor diyorum da. Ya bir tane vardı ne kalk otursanız aşağı. Çekti, o Abi full fiş 30 gram bu ya. Bu alt gözünü çıkar ya. Şorjik yapmıyorsun ki. Yani o kalamar değil atapot değil Ya sen çıkar Beni dinle ya Valla çıkar Çapallara bak çapallara Abi bak bak karadalar Balık var abi Bana bak bu arada Arabada merdiven var getireyim tepeme çıkın Bir açılır ya Oturun Ben bir tane daha alayım <laughs> Yok o gelmez. Benden başkasına gelmez. Gelmez. Ben laf konuşuyorum size. Ama balık kıyıda ha. Kefaller karaya çıkacak görmüyor musun? Ağları kaldırmışlar mı? Ne etmişler ya? Aa, aldı adam bak. Dışarı tabi aynı kanca kaç gündür aynı kanca'yı kullanıyorsun? Ona diyorum ya. 10'dan kaç Abi bu sıkıntı ya Kaşığın yapısından olabilir Zikil yapısına göre hayvanın dalış şekli var. <laughs> Abi, birinin tutması lazım da. Aha çok ağırlaştı. Aha! Ah. <laughs> Lan ne ben tam, tam, tam. Öteden beriden malzeme almayın. Mustafa abiden full alın. Slogan belli. <laughs> bak benim sopamın ucuna. Bak. Bak. Açıma bak. Açıma. Senin biraz daha sola dönmen lazım. Bu elini rahat bırakman lazım. Anladın mı? Yoksa zaten aksiyon almaz. Onur balık mı alıyor? Harabelerde hareket yok muydu hiç? Bulanık mı? Aldı bıraktı ha ufak ufak heyecanlanıyor da insan. Ama ufak değildi. Niye böyle çok alıyor bırakıyor? Ya normalde birden kapıyordu bu hayvan. Bu kadar zaban içinde <laughs> levrek durur mu? <gülüyor> <gülüyor> Üçüncü balığı kaçırdım ha. <laughs> Ama doğru diyor adam. Hep diyor kedilere yedirdim. Benim köpeğime de yedir. Düz. Dörtlü kanca mı taksam ne etsem ya? Yakalayayım mı? Hemen. Vuruyor. Vuruyor. Almıyor kancayı almıyor. Başka bir yerine saldırıyor. Aa bak bir daha aldı. Senden 5 dakika önce geldim. Senden 5 dakika, dakika önce geldim. Ben sabahtan mıydım? Var mı bir şey? Şu dalganın patladığı yere kadar gidebilsek var ya. Geldi. Küçük. Yaprak, yaprak. Kaçtım, kaçtı. Bıraktı. Ne oldu ya anlamadım ya. Kaçıncı balık ha? Kaçmalıydı. Dört. Dün de, bir de, bir de, bir de. altı taktım. Aa geldi. Aa bak gene bıraktı bak. Bak geliyor kurtuluyor ya. Vallahi billahi. Kaçsın bakayım şimdi. Bak. Aynı kanca ya. Asisti iptal ettim. Gene kaçırdım. Gene kaçtı. Yunus girdi Yunus. Korda Ya en güzeli ne biliyor musun? Hangi makineyi kullanırsan kullan, uzun süre kullan. Ya ben hep değişiyorum. Yani malzemeye alışmak lazım. Değiştirdiğin Vanford, zaman en iyisini bile alsan olmuyor. Vanford Stradik'ten sonra gerçi bu 4000'lik Stradik 3000'likti. Bu daha bir rahat geliyor bana kullanımı. Ay yavrum. Hay yavrum. Gel oğlum. Gel kuzum. <laughs> Bak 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 balık kenarda ha. Hey Siri, Onur Cebeci ara. Onur Cebeci'yi arıyorum. Bir tane aldım, bir tane kaçırdım. Bir tane Yusuf amca kaçırdı. Hem saat daha duramıyorsunuz. Cevdet mi o yanındaki? Kim? Tam kim yanındaki? Cevdet mi Ercan, Ercan mı? E gelin daha bu tarafa gelin. Ya bu saate kadar beklemişsiniz daha. Ya bu saate kadar beklemişsiniz. Şimdi dönülür ya. Hadi Ersan, hadi Ersan. Sen, senin makinen ne? Kaç, Kaş, sarımızı kaç. Oradan atma, Hüseyin etti. Gel. Sar, sar, hemen sar, onu sar, çabuk sar, sar. Sar, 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 sar. Manyak takılıyor da. Aa, aa ikisi de taktı orada. Gel bu tarafa gel. Orada takılıyor. Dün akşam kendin gördün. Akşama doğru balık canlanıyor. Bu saatte dönülmez. O, o da o da mı taktı? Yo. Aa, aldı balığı adam. Bıraktığınız yerden balık alıyorlar ha. Aha aldı Yusuf amca. Aa burada aha geldi. Geldi Onur. Güzel ha. Dalganın içinde ya zor. 22 Sen ofluydun da Açıkta açıkta Onur Bıraktı mı? Bak Ona da, ona da vurdu bıraktı, bıraktı. Oğlum, Hava kararırken böyle bu balık Aa geliyor. Ne demek kaldın mı? Ufak Eyvah eyvah. Lan git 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 kancaya dolanacaksın. <laughs> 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 küçük balık küçük. Sağlı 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 sağlı. Geldi. Ya bari biraz yiyecek kadar büyük ol ya. Bak dalga yaptı arkası balık şimdi. Bak bu dalganın arkası balık. Bak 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 bak. Bak bak önümüze bak önümüze Oy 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 İşte bu Sarı kanat Kanatları sarı da lüfer o lüfer Aa adam daldı bak Aa He? He. Abicim o saate kadar beklemişsin. Geri dönülür mü ya? Daha kaç vuruş alacaksın? Kaç balık alacaksın? Ha? Onur, sen de jik yok mu? Ama jiki düz saramazsın. Hayır canım, öyle bir şey yok. Biraz daha dön. Vücudunu çeviriyorsun. Sopanı da çevir. <laughs> Gene lüfer tutamayacağız. Aa, adam ikinciyi mi alıyor? Ne alıyor? He ee, Oh kenarda. Bu ne? Bu ne? Çekil oradan, oradan çekil. oradan, oradan çekil, dikkat et. Sen balığa bak, düşersen alırsın. Sarı kanat. Oh yavrum. Çek. Kuzu olmuş kuzu. Levrek olsa ben anlarım oğlum. Levrek ustasıyım ben ha. Allah'ım ya Rabbim bir tane daha mı geliyor yoksa? Akşam suyu böyle gidilmez akşam. Onur geçen sene böyle sürü bir girdi ha bu saatlerde. Yatsıya kadar balık aldık. Ne demek yarın geleceğimi? Mecbur geleceğiz. Biz kaç ay bu sezonu bekliyoruz ha? Hiçbir balık değil bu balık.